Of be abi.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün bizim ekiple yine balıktayız. Hedef balığımız sazan. Oltalarımızı attık. Bir ekip geceden geldi. Ben, Ali Osman ve kameraman kardeşimiz de saat üç gibi buradaydık sabaha karşı.
Ek ekip.
Yemlememizi yaptık, oltalarımızı attık. Hatta ilk vuruşları da aldık. Hemen hemen herkesin oltasına birer vuruş oldu. Ee, güzel bir av olacağını düşünüyoruz. Evet, bugün Ali Osman abiyle uzun zamandır gelemiyorduk. Bunun sebebi ben izinde olduğum için hafta içi geliyordum. Ali Osman abi çalıştığı için hafta içi gelemedi.
Firari sanık. Hemen yargılayalım.
Bugün hafta sonunu yapıştırdığımız gibi Ali Osman abiyle beraberiz.
<laughs>
Ama cezalısınız.
Ufaktan bir cezası var.
Yok canım, cezası sıkıntı değil.
Cezanız var.
Yazacağız onu.
Ceza yazdım.
Tamam.
Ferhat, buyur kardeşim, sen de bir şey yap.
Balığı yakala pişirmesi benden. Cezayı ödedim.
Vallahi geldik yine yemlememizi yaptık. Oltalarımızı attık. İnşallah güzel balıklar, güzel videolar çekeceğiz. Balıkla kalın, balıkta kalın, dostça kalın.
Çok çok güzel oldu, aynı benim
Diyeceklerim bu kadar.
Büyük balıkçı Serkan.
gibi.
Efsunlu olta. <laughs>
Efsun'un oltasıyla yine balıklar alacak.
İnşallah bugün bekliyoruz. Aksiyon, macera seviyoruz, sevdiriyoruz.
Evet, Ali Osman abi uzun zamandır aramızdaydın.
Arkadaşlar diğerlerini bilmiyorum ama ben dört gözle balığı bekliyorum. Gelirse alırız.
<laughs>
Mısır unu orada hazır.
Herkese rastgele.
Mısır unu hazır.
Mısır unu hazır. Pişirmesi benden. Yargıladılar beni. Kabul ederlerse balığı ben yapacağım.
Bugün tuttuğumuz balıklardan birini pişireceğiz arkadaşlar.
O iş tamam.
Evet.
Allah nasip ederse tutarsak.
Yalnız öyle bir iki istemem. dört beş. üç dört beş.
Zaten bir tane çıkar.
Kilo olarak bir böyle
He.
He, dört kilo ne olursa.
dört beş kilo bir şey yakalarsak onu yaparız.
üç dört beş.
Onun haricinde yine sportif balıkçılığa devam.
He he.
Salacağız balıkları.
Bir dahaki sefere şey yapalım. Alüminyum folyo getirelim. Folyoda közde pişirelim.
Olur. Da folyo zehirliyormuş abi ya.
Bilmem.
Neyse, balık geldikçe görüşeceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Rastgele.
Rastgele.
Aldı. Vallahi aldı gitti.
Arkadaşlar çekimi çekmek daha başka oluyor.
Al. Al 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 al. Bunu durdurmam lazım. Yağmur var, fırtına.
Şimdi beni yağmurda buraya mı sokacaksın?
<laughs> Yok yok, ben onu kıyıladırım, dur.
<laughs> Tam ısındıydım ya.
Vallahi iyi bastı.
Neyse.
Sok sok, suyun içine sok, suyun içine sok.
Abi kepçeyi yere yatırmış ya. Öyle değil. Kenara kadar getirir onu.
Serkan şu gözü tutsana şurası.
Suyun içinde beklet. O onun içine gelecek. Kaldır. O iş tamam mı?
Aynen.
Aynalı olduğu için inanılmaz bastı.
Hadi bakalım.
Harika balık.
Aynalı kemer ince bele diyor.
Hem aynalı hem kambur. Gel gel balığı gösterelim. Şeyi çıkar.
Aynalı kemer ince bele.
İğneyi çıkarsana birader.
Selam söyle Emrah'a.
Oğlum bunun ağzında bir şey daha var ha.
Abi bize
Yo onu yolda gelirken almışız.
Evet. Ama biz almışız. Balığın ağzını patlatmışız.
Tuttum. Arkadaşlar bu Serhat abinin gözlük.
Dur lan eline batmasın şu dur. Gelirken bunu da getirdik.
Osman abi.
Efendim abi.
Sahte mısır.
Izdıralım.
Alayım mı?
Bilemiyorum vallahi.
Aha gidecek ha, bırakacak.
Şuna bak ya.
Lan balığı tut balığı.
Arkadaşlar yemelik mi yememelik mi?
Bir ölçümünü yapak da. Tartalım.
Getirin mezroyu.
Limit gibi duruyor ya. Güzel balık birader o.
Evet.
Reis Bey, Sedo'nun <laughs> mezroyu getirin.
Patlatmış oyuncu. Ölçelim mi?
Dur bakayım.
Tamam.
Dayı oğlum. Getir bakalım ona bakayım.
Ama en güzel zamanda geldim, ısındıydım. <laughs>
Ay, pip pip pip.
Çok güzel aynalı. Muhteşem harbiden.
Aynalı mı?
Değil mi?
Yok abi, aynalarını kırmış mı?
<laughs> On
Aynaları bunun.
Aynalarını kırmış.
numara aynalı.
Çizilmiş bunun aynaları.
Aynaları kırmış.
<laughs>
Gelin hadi bir ölçelim de. İstiyorsanız salalım. Küçük diyorsanız.
Abi bence dursun. Ee, yakalayamazsa.
Yakalarız ya. Bu küçük geldi gözüme ya.
Yürük.
Küçük küçük bunu salalım. Gel.
Sen mi sürdürdün?
Salalım mı?
Bunu salalım.
Haydi bakalım.
Ya Allah bismillah. Dur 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 dur. Islatma dur. Zaten soğuk hava. Yampir yampir gidiyor. Rast gelsin kardeş.
Çekeyim Emrah Usta bir daha. Ne ben çekeyim?
Telefona.
Ne ben çekeyim?
Ekmek de yiyemiyor, ekmek de. Bıktık ya. Gel bakayım buraya. Bu yanına, bu yanına. Oo.
Oo, ta burada gel abi. Ta buraya gel.
Tamam.
Aynalı gibi geldi.
Serkan'ın saldığı balık buradan çıktı.
Çünkü bu basış bu kadarcık balık aynalı değil.
İyi. Yemi yiyen güçleniyor. Yemi yiyen güçleniyor.
Yemleme çok önemli arkadaşlar. Sazan'da böyle efektif yemlerseniz birader şeyden tut çek ya, misinadan.
Ya doğru yemleme. Dur abi hemen salacağım.
Hiç bekletme.
Of. Var ya yüzümü suratımı mahvetti ya.
Sal.
Yakışıklı. Şunun güzelliğe bak ya. Hiçbir yerde hata yok. Hadi. Aslan parçası.
İki kere vurdu. Üçüncü de aldı. Ulan nereden geçirmiş? Swinger'ı nereden geçirmiş? Şuna bak. Üf.
Abi vur abi vur şu balığı abi.
Oğlum dur, şunu kurtarmadan nasıl vuracağız? Dur.
Ben kurtarayım mı?
Tamam hallettim. Al.
Hadi abi. Çaktı. Tamam getir.
Tamam.
Gel balık şuraydı. Uyandı mı gel?
Yakın yakın şurada.
Nasıl iyi mi?
Yok. Bu basışa bu balık nasıl geliyor arkadaş ya?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Heh, dolandır yavrum, dolandır. Gel lan Ferhat, kurtar şunu gel. Gel dayı oğlu gel.
Kalleş tane kalleş kalleş şu boyuna bak utanmıyorum da bak. Demin ki saldığımız balık.
<laughs>
Güzel bir yakışıklı. Sarıyoruz.
Daha irilerini bekliyoruz arkadaşlar. Bugünkü limitimiz en az beş kilo. Bakalım bulabilecek miyiz? Aramaya devam. Balık geldi. Ama Ali Osman abi gelmiyor. Geliyor.
Geliyor geliyor.
Yetiş yetiş.
Son dört yüze girdi. Hadi hadi gel, seni bekliyorum, balık aldı. Lan oğlum yetiş lan, yetiş lan.
Yanıyor, yanıyor.
Kalamaya çık.
Kalamayı açayım mı?
He geldi geldi zaten, bir şey olmaz. Burada oltanın başındayız.
Evet.
Bassın birazcık. İlkinde çok tatlı yatırdı. Şimdi tatlı tatlı oynuyor bakalım.
Ne yiyordun Ali Osman abi orada?
Lan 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 lan. Bak, bak, Körüt'ün öldüğü yere gitmişsin. Ne işin var senin orada, oltanın başında dursana ya.
Ali Osman abi ne yiyordun orada? <laughs> Yine bir şey buldum mu?
Abi beraber yiyeceğiz.
<laughs> Ay canını yiyeyim.
Çek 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 çek, haydi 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 haydi.
Oo, hadi abi güzel.
Uzun zamandır seni videolarda göremiyoruz, haydi.
Ufak abi ya.
Abi hiç belli olmuyor burada. Ufak diyor bir çıkıyor beş kilo.
Al al abi.
Ufak bir tasma abim, yapıştır.
Tamam. Yeter o ça, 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 zaten o çaktı kendini.
Ufak bir tasma tamam. E fena değil.
Güzel abi balık. Otların içerisinde falan ta, öyle sert vurma, sert vurma. Bırak.
Yüzeyde.
Sert vurma. Bir ayarda çek abi, acele etme.
Sağa çekiyor.
Bunun rot balansı bozuk herhalde. Sağa çek.
Adam altı yüz metreden depara kalktıydı.
Şey, <laughs> Ereğe bakar, eri, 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 eri nereye çekmiş abi. Ya çok harika bir adam Ali Osman abi ya. Ben bir şarkı çalayım mı?
<laughs>
Dumanın mı bitti? <laughs> Ver şunu bir abi.
<laughs> Şarjımız bitti abi.
Bu hangisiydi?
Zaten salacaktık ya, iyi oldu, boşver. Hadi bay.
O usta nasıl?
Ulan yemler ki of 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 tatlılığa bak.
Lan yemlerken aldı ya.
Çeksene lan.
Yemlerken aldı, yemlerken. Ne olduğumu anlamadım lan. Baktım bıraktım. Bir şey vuruyor.
Oo ta buraya gitmiş.
Güzel mi?
Güzel.
Hadi bakalım abi. Pompa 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 yavaş. Kepçeyi getireyim mi?
O tarafa gitti, dur.
Ali Osman abi geliyor. Ali Osman abi. Yağı koydun mu tabii ya?
Nereye geliyor?
<laughs>
Sıkıntı yok, gelsin abi.
Küçük makine ya.
Ya iyi basıyor ama aynalı olabilir yani.
Aynalı herhalde.
Bak şurada şurada yanında.
Oo, çok da güzele benziyor usta. Değil mi? Geldi mi?
Kıyıya geldi o. Sağında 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 lan sağında. Bekle sen sok bekle. Ben getiriyorum onu.
Dur. Bak ya.
Ufak. Tam yemleme yaparken geldi ya.
Evet.
Pisiko.
Çıktı zaten.
Çıktı mı?
Aynı balık üçüncü geliş herhalde.
Çırpınacak. Devam.
Yem, yemleme kafasına düştü. Balık demedi.
<laughs> Trofeyi alacağız.
Devam.
Kaçar yok.
Beşe devam.
Ferhat yapıştırdı. Arkadaşlar güzel yemlemeyle gerçekten balık alabileceğiniz bir yer. Efektif yemledik ve balıklar bizi rahat bırakmıyor. Ama hala aradığımız canavarı yakalayamadık. Ayna yaptı.
Tamam gel.
Lan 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 balık geldi, balık geldi. Abi kamerayı alsana Ali Osman abi.
Yanıyor, yanıyor.
Peş peşe geliyor, peş peşe.
Geliyor mu?
Bu kurtuldu. O tarafı çek. O tarafı çek abi.
Dur abi.
Arkadaşlar uçan balık bu.
Şu balığın üç altmış kamışa yaptığına bak. Kamışın ucu yerdeydi ya. Kalama aldı gitti. Güzel bir şey sandık ama yine güzel.
Sert adam.
Çok sert.
Çok vahşi.
Bunlar vücut çalışıyor herhalde.
Muhtemelen. Hap da kullanıyordur ha.
<laughs> Salıyoruz.
Hapçı bunlar.
Aç, aç birader gitsin.
Abi görüşürüz.
Makinem ters. Makina ters olmasa. Makina ters.
Solda mı sağda mı?
Sana anlattığım olay bak. Sokuyor kafayı gidiyor.
Tabi tabi tabi. Çok iyi. Çok iyi geliyor.
Atlattık mı buradan? Atlattık inşallah. E şey kepçe burada mı?
Kepçe burada burada hazır. Her şeyimiz hazır. Hatta ateşi bile yaktık.
Kim arıyor ya?
Baban arıyorsa ya Serkan'a ya Ali Osman abiye verebilirsin kamışı.
Babamı çek.
Abi çok güzel abi.
Hadi bir ayna yaptır artık görelim.
Ama yoracağım abi, yorulsun.
Ben de şuraya getireyim o zaman.
He bura boş abi.
Şurada var.
Sefo'yu keselim.
Arkadaşlar güzel balık geliyor. Boncukla alıyoruz balığı. Kullandığımız yem boncuk. Av sonunda göstereceğim.
Ali Osman abi biraz daha gidebilir misin abi? Balık yanaştırmaz sen oraya.
Abi ben görürsem sıkıntı yok.
Ha ben onu getiriyorum bekle. Biraz yoracağım onu ben şimdi.
Sen,
Yormadan kepçe başına getirirsen sıkıntı.
sen buraya kadar getirirsen ben alırım onu. Bu taraf derin, bu tarafa alırsam iyi. O tarafa gidersek geleyim mi o tarafa?
Gel abi gel. Geziyor şimdi. Aslan parçası.
Aman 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 Travayı tuttum, travayı tuttum.
<laughs>
Yine Serkan, yine Serkan. Her zamanki gibi Serkan.
Serkan'ın efsunlu oltası.
Sinemalarda.
Anam.
Oo gördün.
Oo.
Yavaş yavaş, çok tatlı geliyor.
Ali Osman abi gir içeri abi.
Abi kepçeyi sok, uzat ileriye. Serkan şey Ferhat içine koyman lazım seni.
Abi orada sıkıntı yok.
Kepçenin içine sokacağım birader.
O, o bu tarafa getirtirse tamam. Balık beni görüyor.
Getiriyorum abi bekle.
Sen hiç oynatma kepçeyi abi, ürkütürüz.
Kalama ayarımı yapayım geliyor balık ha.
Sen kepçeyi uzat ileriye doğru biraz abi.
Ben iyi uzatırım, sıkıntı yok. O gelsin yeter.
Gelecek.
Orada bebeğim bunu alacağım ya. Bunu alacağım inşallah. Haydi bakayım. Ali Osman abi şimdi kafayı attığı an altına giriyor hemen. Gir abi gir.
Abi
Daha çok uzak, çok uzak, çok uzak. Çek biraz daha. Az daha çekeceksin. Yorulmadıysa yorulsun hayvan. Çok güzel çünkü.
Yoramadım işte, yoramadı, yoramadı. Kamış uzun olsa ben bunu hiç uğraştırmam da kamışa şey dedim. Çok sert kamış.
Bu tarafa geldi. Çok bu tarafta. Çok terse zorlatma.
bu tarafa gelecek.
Geliyor Ali Osman abi hazır ol. Hazır ol.
Abi ben hazırım.
Hazır ol Osman abi. Çevirdim bak kafayı kaldırdı dakika gir altına.
Evet.
Abi
Yavaş yavaş asıl.
Arkadaşlar. Ali Osman abi elini kamışa sakın değme.
tamam.
Dediğim dakika yıktırır. Gelmem diyor ya. Sarı mı giydin, beyaz mı giydin?
<laughs>
Ya beyaz niye giyiyorsun? Mavi giysene abi. Hadi abi. Hadi abi.
Geliyor.
Gelmiyor, gelmiyor.
Aa. Bebeğim hiç yani şey. Abi gir içeri gir, iki adım at. At iki adım.
Ya abi iki adımda alamam ki.
Abi alamıyorum işte, getiremiyorum. Getirsem alacağım ben onu.
Hadi lan.
Hadi abi. Abi yok.
Öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Abi çok yanlış yaptın, kurban olayım. Aldın mı?
Aman abi, aman.
Ben yanlış yapar mıyım? Sen bu balığı getireceksin, ben yanlış yapacağım, öyle mi?
Adamsın.
Aldım travayı, travayı
<laughs>
Öyle mi?
aldım.
Al. Balığı çıkaracaksın abi. Balığı çıkartmak. Of bebeğim.
Kepçeci Ali. <laughs> Ali Baba.
Bebeğim. Evet üç kere vurdu, dört kere vurdu. Ama koydu.
Evet. Bu sefer bunu yiyeceğiz arkadaşlar.
Çombayı.
O yüzden bunu salmıyoruz.
Hepinize teşekkür ederim. Yan çevir bakayım bir görelim. Yo, yan çevir.
Şöyle mi?
Ha. Güzel balık. Çok güzel balık. Tamam.
Haydi bakalım. Ay şimdi kim?
Hadi. Arkadaşlar balığı tartıyoruz.
üç dört yüz.
Şöyle bir sıfırlayalım. Ben üç altı yüz elli dedim.
üç dört yüz ve altı.
dört iki yüz elli.
Dört buçuk.
Tak. Öbür elin ne yapıyor? Öbür elinden tak şunu.
Kiraya gitti. Bismillahirrahmanirrahim.
üç kilo üç kilo üç yüz seksen beş civarı.
üç dört yüz, üç dört yüz. Ha, dört yüz. Kim bildi?
Ben üç altı yüz elli demiştim.
üç dört yüz.
Yanaştım. üç dört yüzünden Ferhat Babuş bildi. Evet arkadaşlar, bunu büyük ihtimal yiyeceğiz. Yemediğimiz balıkları götürmüyoruz, salıyoruz. Ama yiyeceğimiz balığı ayırıyoruz. Serkan'cığım eline sağlık kardeşim.
Efsun da olta iş başında.
Eyvallah.
Kilo tahminini bilen.
Aldık.
üç yedi yüz.
Yok.
üç yedi yüz. Bölüşürük. üç yedi yüz.
Yok yok.
Küçük mü?
Küçük. Ulan şunun altından geçmesi lazım bunun ya. O tarafa git, git o tarafa.
Ne yaptı? Dolaştırdım ya.
Dolaştırdı ya.
Ay senin canını yiyeyim.
Psikopatsın sen, biliyorsun değil mi bunu?
En büyüğü var ya, bizim seneye ortalarımızı koparacak bu hep. Usta. Dur. Dur dur. Alayım mı?
Yaklaşırsa al.
Buraya dolaşacak değil ki.
Dolaştı zaten dolaşacağı kadar.
Dur bir tanesine gel.
<laughs> Psikopat lan bunlar. <laughs> Sen balığı sal da biz bunları kurtarırız ya.
Serkan beş kiloluk balık çekiyor. Hiçbir şey yapmıyor.
At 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 direkt. Git. Tamam.
Senin canını yerim mi? Bak bak hareketlere bak ya.
<laughs>
<laughs> Dur sakin ol. Ali Osman abi sakin ol.
Kurtuldu mu?
Yok.
Sakin ol abi.
Bu sefer çok güzel yatırdı oltayı.
Çok güzel bir balık. Onu çıkarırsak güzel olur. İnşallah çıkarırız. Kepçeyi alayım ben bir.
Öbürünü al, öbürünü, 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 öbürünü.
Hangisini?
Buna çok dolanıyor.
Dur.
Hoş.
Ali Osman abi kalaman aç, kalaman aç.
Oo.
Acele etme, acele etme.
Vallahi kökünden sokacağız Allah götürmesin.
Abi bir tık sık bence.
Ali Osman abi sana özel olta yapacağım dedim mi demedim mi?
Abi teşekkür ediyorum.
Ali Osman abi bir tık sık bence kalamayı. Bir tık böyle.
Sana sokturacağım onu dedim.
Abi sakin ol. Yor. Hayvanı yor.
Herhalde bıraktı.
Bırakma dayı.
Yo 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 var onda var.
Otta otta o hayvan.
Heyecan yapıyor. <laughs>
Sakin sakin.
Gereksiz heyecan yaptırma bize abi.
Abi şu zili al al. Boşuna ötmesin.
Kaldır kamışını yukarı kaldır, şunun arkasına geç abi. Şunun arkasına geç. Çabuk kaldır kamışını.
Abi onu hallederek dur. Gelir o.
Öyle yapma, kaçar kaçar.
Kendi bırak, usta kendi bırakalım.
Bunlar.
Lan benim oltaya mı dolandı, ne yaptı o?
Abi kamışı kaldır. Yukarı kaldır kamışı. Ha vur. Kaldır yukarıya hayvan.
Büyük ihtimal benimkilere dolandı. Neyse çek çek baba.
Ha geldi geldi.
Geldim abi.
İyi iyi maşallah.
Dur. Dur abi.
Bırak lan benim oltamı. <laughs>
Kalamanı sık, kalamanı sık, kalamanı sık.
Benim oltaları mahvetti lan.
Kalamanı sık. Ay. Lanet olası.
<laughs>
Açtı.
Allah şunu kontrol et lan.
Osman abi nasıl balık tuttun sen ya?
Deli lan, barajın en deli balığını tut delim ya.
Aynalı mı lan bu?
Lan hadi. Ya şu tersten balık mı alınır oğlum ya, Allah'ını seversen.
Lan oltaların içindeyim baksana, dolaştım hep dolaştım.
Lan nereden öğrendiniz bu tersi? Lan Allah'ını seversen tut şu misinadan çek.
Abi ucundan tutsana.
Misinadan tut çek. Heh.
Lan oltalara dolaştım, kafa göz girdi. <laughs>
Ya niye ters tutuyor?
E?
Niye ters tutuyor?
Lan olta takıldı şurasına.
Nasıl öğrettin buna ya?
He?
Nasıl öğrettin kepçeyi tersten sokuyor balığın kafaya?
Olta takıldı, olta kepçe.
O zaman ben sana kepçe yoktu.
Kepçe olta. Ali Osman abi sen nasıl bir balık tuttun? Bu balık canavar çıktı ya.
Vallahi.
Psikopat.
Abi ne yapıyorsanız yapın.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun? Salayım mı hemen?
Sen bilin abi.
Ben salmam, ben salıcıyım abi biliyorsun ya.
Ee, sağ sıkıntı yok.
Hakkını helal et.
Helal olsun. Ne demek abi ya?
Gel dur dur dur.
Zevki sana. Muhabbetli bir balık.
Aslanım. Hadi gel bir şapırda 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 şapırda. Oba. <laughs> Aslanım benim.
Allah ben.
Hadi seni.
Hala gidiyor. Oh.
Nereye gidiyor acaba?
Tamam o iş. Haydi bir daha tamamdır.
Reis Bey yine aldı. Yapacağını yaptı.
Usta. Usta heyecanlandırma beni ustam. <laughs> Haydi.
Çok güzel kalamadı da.
İyi de yavrum. Güzel balığa benziyor.
Geldi mi?
Ya küçük küçük.
Küçük mü? Çılgın mı?
Ama tatlı bir şey ha.
Çılgıngillerde.
Evet.
Tamam abi kurtaralım, salarken devam ederiz.
Salayım mı? Ha, balığın, balığın anca bir beni lo.
<laughs> Lan oğlum dur dur balığıyla beraber ben de gideceğim dur. Dur dur aslanım dur. Çok çılgın. Ben de düşeceğim ya. Bak şimdi bak.
O yaptığı hareket.
Fena balık değil gibi duruyor.
Yeni attıydım, ağzına mı girdin? Ne oldu lan Ferhat? Yok yok hallederiz ya, dur. O tarafa gitme gel.
Sen onu yeni attıydın herhalde.
Yeni attım, yeni şimdi attım. Dolaştırdı ya şeref. Küçük la bir de şu ya arkadaş.
Abi küçüklerden korkuyorum ben, büyüklerden korkmuyorum ki burada. Bak bak. Yani sanki orada holtaranın olduğunu biliyor, biliyor musun hayvan? Kaçtı, tut.
At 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 vur.
Abi şunu da balık vuruyor. Kurban oldum bana.
Oğlum buna balık vuruyor lan.
Asılıyor asılıyor çabuk.
Yok lan bunda balık yok. Var mı?
Var, var abi çekiyor ya hayır. <laughs> Canlı yedim.
<laughs> Balıklar peş peşe mi geliyordu?
Evet peş peşe balıklar oturtuyoruz.
Abi gitme daha, bununla çek.
Oo ikinciyi aldık. Çok güzel.
Gönder abi, balığı bekletme ya, yazık.
Çok ağır. Kafası çakıldı.
Çekil bakayım önümden. Aynalı mı bu?
Yok aynasız abi. Aynayı verme.
Yok normal.
Ya mücadeleye bak ya. Şu balığı özel göletle besleyip bir on kiloluk çekişini görmek istiyorum şu balığın büyüklüğünde. Bu nasıl bir şey ya bu balık balıklar.
Vallahi sorma. Oğlum ne oluyor, balıklar peş peşe gelmeye başladı.
Vallahi ben oltayı taktın sandım.
Orada kal. Dur lan, nereye gidiyorsun? Dur lan, dur lan, dur.
Yapma.
Göndereceğim zaten, bir dur, acele etme ya. Gönderelim.
Gönderelim.
Geldiği gibi gidiyor.
Ali Osman abi hazır mısın?
Bana bir şey yapmaz, sana yapar. Çap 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 çap.
Şamarlayarak gidiyor. Alış, alıştık artık onların şamarlarına.
<laughs> Arkadaşlar avı sonlandırdık. Muhteşem, harika, kaliteli zaman geçirdik.
Uzaktan kumandalı.
Bol bol balıklar tuttuk, saldık, yedik. Muhteşem zaman geçirdik açıkçası. Valla biz gayet eğlendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz destek olmak için. Onun haricinde Instagram'dan takip edebilirsiniz Dövmeli Balıkçı. Velhasıl kelam yeni avlarda görüşmek üzere. Ferhat.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Samet.
Samet.
İyi akşamlar, kendinize çok iyi bakın.
İyi, Samet yeni katıldı ekibe, biraz acemi. Halledici yok. Ali Osman emmi.
Abi çok güzel bir gün geçirdik. İyi bir video oldu.
Evet abi.
İyi bir gün oldu. Biz mutluyuz. Herkes mutlu olsun.
Seni çok özlemişler abi.
Ee, güzeller özlenir.
Aranan, yani aranan elemanlardansın.
Seveni, sevilenler özlenir.
Aynen.
Arkadaşlar iyi akşamlar şimdiden.
Allah'a emanet olun. Yeni avlarda görüşmek üzere.